Beni mi izliyordun sen? Hiç dinlemiyorsun değil mi? Benden uzak duracaksın. Git buradan.
Bıçağı var.
Sadece bu da değil ama. Nasıl kullanacağımı iyi biliyorum. Çekil şuradan.
Bıçak mı?
Evet biliyorum dedim. Karate de biliyorum. Çekilecek misin? Git dedim. Hadi git. Git buradan. Dinle. Beni sakın yanlış anlama ama ben seninle ilgilenmiyorum. Yanıma gelmeyeceksin. İstemiyorum.
Ben de seninle ilgilenmiyorum hanımefendi.
Gerçekten mi? Neden? Her şey yolunda mı? Belki güçlü görünüyorsun ama sanırım işler yolunda gitmiyor. Hah, senin yaşında böyle oluyor olmalı. Bu yüzden bu kadar huysuzsun. Tamam dinle. Bak birinin numarası var bende. Eğer gitmezsen...
Saçmalamayı keser misin? Seni uyandırmaya geldim. Annem seninle görüşmeye geldi. Burada uyuduğunu asla öğrenmemeli. Çekil.
Bu saatte burada ne işi var? Efendim anneciğim.
Guddan canım, acele et, kına töreni zamanı geldi. Canım, bugün karvaçot. Bu senin ilk karvaçotun. Ha? Coşkuyla kutlayacağız. Dünden haber vermeyi unuttum. Hadi gel. Hazırlan ve aşağı gel canım.
Ne? Senden benim için oruç tutmanı istemedim.
Evet. Zaten senin için aç kalmamın hayatına hiçbir katkısı olmayacak. Neden senin için oruç tutayım söyler misin? Gidip anneme söyleyeceğim. Karvaça.
Çok da umurumdaydı.
Benim de umurumda değil. Ben uzun süre aç kalamam ki. Başkası için olsaydı bunu yapmayı düşünebilirdim. Ama o huysuz Akşat için... Hayır, bunu yapamayacağım. Babaanne,
Efendim Guddan.
benim seninle konuşmam lazım.
Ama canım, konuşmak için daha çok vaktimiz var. Şimdi sen beni dinle.
Babaanne, kına için bir tepsi ayarladım. Tam da benden istediğin gibi.
Al bakalım. Bu senin sorumluluğun canım.
Bu kına için. Töreni en büyük gelin yönetir. Şimdiye kadar töreni Durga yapıyordu. Ama şimdi kayınvalidesi, yani sen kına törenini gerçekleştireceksin.
Ama büyük anne, Durga bunca yıldır bunu yapıyor zaten. Yani o...
Dediğim gibi artık kayınvalidesi yapacak.
Büyük anne, sorun değil ama karvaçot töreni hafife alınmamalı. Bunu yapabilecek mi?
Evet, yapacak. Guddan bir eşin ve kayınvalidenin yapması gerekeni yapacak. Orucunu tutacak ve Karvaçot'un hikayesini okuyacak. Sen ona inansan da inanmasan da ben sevgili Guddan'ıma güveniyorum. Söylesene Guddan, oğlum için oruç tutacak mısın?
Neden senin için oruç tutacağım söyler misin bana? Gidip anneme söyleyeceğim. Evet tabii. Ben senin mutluluğun için her şeyi yaparım. Hem oruç tutarım hem de Karvaçot'un hikayesini anlatırım.
Durga,
Bunu sadece senin mutluluğun için yaptığımı bil.
Durga abla bir şeyler yap. Yoksa her şeyi ele geçirecek ve bize hiçbir şey kalmayacak.
Lakshmi, sabırlı olmayı öğren. Başarılı olmak için doğru zamanı beklemeliyiz. İstediğimizi elde etmek için de sabırlı olmamız gerek. Sabrınızı çok çabuk kaybediyorsunuz. Bakın o Guddan asla ve asla başaramayacak. Ne Karvaçot orucunu ne de duayı başarabilecek.
Hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Sadece bekleyip gelişmeleri izleyeceğiz.
Tamam. Sen doğru zamanı bekleyebilirsin ama ben beklemeyeceğim. Kayınvalidemin karvaçot orucunu başarıyla tutmasına asla izin vermeyeceğim.
Karvaçot duasında her türlü tahılı kullanmak gerekir. Bu iş tamam. Hı. Yapalım bakalım. Şimdi kurutalım. Gerçekten çok acıktım. Herkese bütün gün oruç tutacağımı söyledim. Ama bunu yapıp yapamayacağımı bilmiyorum. Pirinci yıka ve kurut.
Guddan, yaralandın mı sen? İyi misin? Tanrı yaptığım bütün iyilikleri senin gibi genç ve güzel bir kayınvalideyle ödüllendirmiş oldu.
Geri çekil. Vantilatörü neden açtın peki?
Nasıl? Serin hava için tabii. Hava çok sıcak olduğu için biraz serin havaya ihtiyacımız var. Olsun, tamam. Gözlerindeki tozu çıkarmana yardım edeceğim. Yoksa benim sana baktığım gibi bana bakamazsın. Buraya gel.
Dur. Terbiyeni takın. Ben senin kayınvaliden sayılırım. Benden büyük olman önemli değil. Aramızdaki bağı unutmanı istemiyorum.
Bağ mı? Ne bağıymış o? Gelinlerin seni kabul etmiyor. Kocan seni eşi olarak kabul etmiyor.
Ama sen merak etme. Ben senin yanındayım. Seni kayınvalidem olarak kabul ediyorum. Eğer istersen daha fazlası da olabiliriz tabii. Yani kocanın seni nasıl aşağıladığını çok iyi biliyorum. Eğer omzumda ağlamak istersen ben hazırım. Bunu bir düşün.
Baksana, bunlar için dua etmemiz gerekiyor. Ama sen hala buradasın.
Evet, bence de Parv. Git hadi görevini yap sen. İşe asla geç kalmanı istemem. Gitmeden önce büyüklerinden dua da almalısın. Benim hayır duamı alabilirsin bence.
O kesinlikle haklı.
Hadi Parv. Hayır duamı al. Hadi. Hadi. Aa, tamam tamam, sadece şaka yapıyordum ben. Sen de inandın baksana. Hadi ama lütfen. Bekleme burada. İşe gitmen gerekiyor hadi.
Çok iyi bir kayınvalidemiz var. Onun hayır duasını aldın. O da sana kendi tarzıyla dua etti. Ondan gerçekten çok hoşlandım. Sen ne düşünüyorsun?
Evet. Ben bile ondan hoşlanıyorum. Benim küçük kuşum, daha ne kadar kaçabilirsin? Seni bir gün yakalayacağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.